Şen abi, mekan işi tamam değil mi abi?
Hallettim oğlum, hallettim. Bak Mesut da yanımda.
Selamun aleyküm Kartalım.
Aleykümselam Mesut.
Ne desem bilemedim vallahi. Hani böyle bir kıyak. Hiç beklemiyordum doğrusu.
E biz dostumuzu da düşmanımızı da unutmayız Mesut.
Bayram değil, seyran değil. Hani bir sormak lazım, Kartal beni niye öpmek istiyor? Lan Kartal, hakikaten beni öpmüyorsun değil mi böyle yaparak?
Ya bunu öpmek olarak düşünme Mesut. Onca zaman sorgusuz sualsiz en zor zamanımızda yanımızda durdun. Öz kardeşimizden görmediğimizi senden gördük. Geç kalınmış bir teşekkür olarak düşün.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Yalnız tek bir şartım var.
Neymiş?
Oo, babamın çiğ süt emmiş evladı var ya.
Ha, hayırsız Şahin.
Onun o kapıdan girdiğini görmeyeceğim.
Şimdi Kartalım, sen rica ettikten sonra onu buraya almak olur mu? E olmaz. Ama arkadaş buraya gelir de maraz çıkarırsa biz ne yapacağız?
Gereğini yaparsın.
Aha. Vallahi mekandan daha çok buna sevindim ha. Eyvallah Kartalım.
Eyvallah.
Hacım, hayırlara vesile olsun inşallah.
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 Ne oluyor lan burada?
Aha.
Şahin. Gel oğlum, ben anlatacağım sana dışarıda.
Senin ne işin var benim mekanımda?
Hacım bırak, misafirimiz ne de olsa gelsin Kartalımızın kardeşi.
Şahin.
Sen ne anlatıyorsun lan? Ne misafiri? Senin ne işin var benim mekanımda?
Anlatayım kardeşim. Şimdi Şahincim ne demişler? Keser döner, sap döner, gün gelir, aha da böyle hesap döner. Sen değil miydin Nezih'in mekanı benden böyle alan? He? Hatta o gün ben çıkarken bana bir jest yapmak istemiştin. Kebap ısmarlamak istemiştin. Kamil'im ne yapalım? Biz de şimdi Şahin abine bir kebap ısmarlayalım mı? Sen seversin. Bir, bir buçuk, iki yersin.
Lan şimdi sokturtma keseri de sapı da mekanımdan ha.
Hay! Şahin'ime bak ya. Görüyor musun Kamil halen daha benim mekanım diyor ya. Şahin, sen bu mekanın sahibi hiçbir zaman olamadın. Sen olsan olsan emanetçi olursun. Zamanında Nezih'in, Kartal'ın sadakalarıyla böyle patronculuk oynadın. E senden patron olur mu? Bence olmaz. Oğlum senden olsa olsa kiracı olur be. İşte o yüzden al o ceketini buradan.
Sen ne anlatıyorsun lan? Lan oğlum.
Hacım, Kartal'ı duydun.
Yeter. Ya oğlum bir dur. Şahin. Ya bir nefes al. Abin yok yere almadı burayı senden oğlum.
Benden aldı Mesut'a verdi ha abi. Öz kardeşinden aldı, zamanında gırtlağını sıkacak adama verdi ha abi.
Ya oğlum. Ya sana bir ders vermek.
Ya dersini abi ya. Dersini onun. Ama ben de bunun hesabını sormazsam dünyanın en şerefsizi benim. Hadi diyeyim sana.
Kartal.
Efendim abi. Geldi mi o köpek?
Ya geldi geldi de oğlum. Ya bu gidişi gidiş değil bunun. Çok bilendi. Durmayacak bu.
Durmasın abi. O da gelsin. Bekleriz. Gelmezse hatırım kalır.